Ayrı ya.
Korktum canlı veremiyor.
Ya bilmiyoruz zaten. Şuradan bak. Şuradan.
Ya. Gözünü seveyim şöyle.
Oraya nasıl indi lan? Ha, aradan indi bak.
Ne oldu? He? Nereye acıyor onu söyle bakalım. Belin mi?
Tamir buldu bak.
Mesut sabit sabit.
Ben de. Boyluk var herhalde bende değil mi abi? Ne?
Yavaş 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 tamam bırak. Mesut bekle. Murat amca kaç yaşındaydın? 60 mı?
Niye indin amca?
Ya düştüm, ayağım kaydı orada.
Düştün mü?
He.
Elektrik tellerinde kopma meydana geldi. Bu sebepten dolayı oldukça yangın olduğu
Nerede sağlıkçı? Al.
Elektrik tellerinde kopma meydana geldi. Bu sebepten dolayı oldukça yangın olduğu bildirilir. Bölgeyi kontrol etme ayrıca bu TEDAŞ ve bu çevre meydana alındı.
Amca belinden ben tutuyorum, bir şey yok. Az kaldı. Su içeceksin şimdi.
Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Hadi.
Tamam.
Tamam abi, o şekilde. Tamam, biraz yukarı çekeceğiz abi. Al şu kemerden tut şeyi. Yukarıdan çek.
1, 2. Ayağım kaydı. Ne zaman düştü? Bayağı gece mi düştü?
Sabah.
Sabaha doğru. Tamam.
Ben bir şey su istiyorum.
Tamam. Tamam. Kimliğin var mı? TC biliyor musun?
7344 Şirinyalı Mahallesi 1506 sokak. Şirinyalı 1506 numara
Hangi hastane hocam?
Burası eski Kadın Yarı derler buraya. Kadın Yarı deresi. Denize su akardı buradan. Eskiden gelen sular akardı burada. Şu adam var düşmüş. Adamın biri.
He.
Biz onu kurtarıyoruz buradan. Ne bileyim vallahi aşağı düşmüş, bir yerden düşmüş.
Genç.
Yaşlı yaşlı aşağıda bak çekiyor. Su oldu mu aşağı adam çıkarıyoruz. Da geliyor. İtfaiye. 50 metre var.
15 metre.
Bura 50 metre var.
15 metre lan.
Ne 15 lan, 50 metre var.
Şuna kaç metre?
Düşmemiştir.
50 vardır.
15 abi.
Ulan bırak sen 15, 50 metre de oğlum sen ne diyeceksin? Ya oğlum 50 metre ben dediğim olur lan.
Manyak mı lan?
Lan sus sensin manyak. Oğlum ben dediğim olur lan burada. Abi çıkacak baksana. İp hazırlandı. Asılacak.